Arkadaşlar merhaba. Şu anda yeni almış olduğum bisikletim Yamaha Crosscore e-bike elektrikli bisiklet ile bir deneme sürüşü yapıyorum. İstanbul içerisinde, Ispartakule bölgesinde. Videolarıma bundan sonra bisiklet vlogu da eklemeyi düşünüyorum. Sürekli motor ve araç değil, arada bisikletle de tura çıkmak istiyorum. Malumunuz dizimdeki problemden dolayı ağır motosiklet kullanmamı çok tavsiye etmiyor doktorum. Dolayısıyla şehir içi seyahatlerde motosikletim yerine artık bisikletimle çıkabilirim. Motosikletle belki şehirler arası yolculuklarda, daha uzun mesafelerde sürüşe devam edebilirim. Uzun zamandır e-bike almayı düşünüyordum. Hatta yurt dışından getirebilmek için de farklı seçenekleri bir kontrol ediyordum. Çünkü yurt dışında çok daha iyi ürünler var. Sonra Yamaha'nın bisikletlerini gördüm. Çok ciddi de bir lansman kampanyası olduğundan bahsediyorlardı. Crosscore model, benim şu an üzerinde bulunduğum model. Yaklaşık olarak 58.000 TL civarında bana maliyeti. Dolayısıyla hem yerli üretim diğer markalarla rekabet etmek açısından hem de fiyat açısından çok cezbedici oldu benim için. Çünkü zaten hala hazırda bir Yamaha X-Max motorum var. Onda hissettiğim Yamaha ile ilgili o kaliteli, güvenli, sağlam duruş bisiklete de sirayet edecektir diye düşünüyorum. Kullananlar da çok memnun. Kullanıcı yorumlarına da çok baktım. Onları da dikkate aldım. Onların da memnun olduğunu görünce neden olmasın dedim ve böylelikle bisikletle ilgili aksiyona başladım. Bakalım. Şimdilik bir keşif turundayım. Bu bölgede nerelere gidebilirim? Neler yapabilirim? Kondisyonum ne kadar? Bunları bir test ediyorum. Şimdilik bir 8-10 kilometrelik bir mesafede yolculuk yapacağım. Akabinde kendimi geliştirdikçe daha da mesafeyi genişleteceğim. Elimde eldiven yok.
Aslında eldivenlerimi sipariş verdim ama gelmedi. Yarın gelecek ama beklemek istemedim. Zaten çok da uzun bir mesafe yolculuk yapmayacağım. Daha fazla keşif yolculuğu gibi olacak. Dolayısıyla hemen bir an önce kendimi sahaya atıp bisikletimle bir tanışmak istedim. Elektrikli bisikletlerden bahsedelim isterseniz kısaca. Elektrikli bisikletler malumunuz bu konuda çok fazla bilgi yok. Çok fazla kafa karışıklığı var. Bizim kullandığımız bisikletler, şu an üzerinde bulunduğum bisiklet tork konvertörlü bir motora sahip. Yani herhangi bir düğmesi veya tuşu yok. Ona basıp da kendi kendine gitmiyor. Motor gibi değil. Sizin yine bir şekilde pedalı çevirmeniz gerekiyor. Kendi içinde modları var. Yüksek, normal, eco, süper eco gibi. Bu modlar içerisinde geçiş yapabiliyorsunuz. Ben şu anda en yüksek modda kullanıyorum. 25 kilometre hıza kadar destekliyor. En yüksek modda birkaç ciddi yokuş denedim. Hiç rahatsız etmedi. Vites küçülttüğümde hiçbir sorunla karşılaşmadım. O yüzden benim açımdan çok fazla tatmin edici diyebiliriz. Zaman içerisinde tabii biraz daha bacaklarım kuvvetlendiğinde bu modları daha da aşağı çekerim. Çünkü ben birkaç videoda izlediğim kadarıyla neredeyse 200 kilometrelere varan menzilleri alan bisikletçiler var. Şu an mesela tırmandığım yokuş çok ciddi bir yokuş. Burada bakıyorum 6. vitesteyim. 6. viteste biraz zorlandım. 5. vitese geldim ve şu an çok rahatlıkla pedal çevirebiliyorum. Dizlerime ekstra bir yük binmeden ve aynı zamanda da hız kaybetmeden yoluma devam edebiliyorum. O anlamda çok tatmin edici geldi bana. Aslında 2016 yılında B'Twin yol bisikleti vardı bende ve belirli bir dönem işe bisikletle gidip gelmiştim. O dönemler yoğun bir şekilde kullanıyordum. Çok ciddi bir şekilde spor da yapıyordum. Ve fiziksel olarak daha iyi durumdaydım. Küçükçekmece'den Beşiktaş'a kadar çok rahatlıkla gidip gelebiliyordum sahil yolundan. Tabii o bisiklet biraz daha hafif bir bisikletti. Daha süratli bir bisikletti.
Ama bu bisikletin de çok ciddi bir şeyi var. Elektrik desteği var. Neredeyse gücün tamamını elektrikli motordan alıyorsunuz gibi bir şey. Biz sadece bir miktar gaza dokunuyoruz. Daha doğrusu bir miktar pedala basıyoruz. Bizim gücümüzü algıladığı anda hemen karşı tarafa fazlasıyla gücü verip bisikleti hızlandırıyor. Değişik ve güzel bir teknoloji. Keyifli, sürmesi çok keyifli, çok az yorucu. O da çok bariz. Çok az yoruluyorsunuz. İşte şu ana kadar 8 kilometre civarı bir yol yaptım. Yani hiçbir yorgunluk emaresi hissetmiyorum. Şuraya gideyim bakayım. Yaklaşık olarak 11 kilometre bir yol yaptım. Bayağı bir yokuş indim çıktım. Ama elektrik desteği sayesinde neredeyse hiç yorulmadım diyebilirim. O yüzden aslında 10-12 kilometrede eve dönmekti niyetim. Ama şu anda yolu uzatıyorum. Böyle bir yerlerden dolanıyorum falan. Kafamdaki rotanın dışına çıktım. Daha uzağa gidiyorum şu anda. Tahminimce bir 20 kilometre falan giderim. Tabii en yüksek destek modunda kullanıyorum. Onun da etkisi var. Bana çok fazla iş düşmüyor. Neredeyse işin tamamını bisiklet yapıyor diyebilirim. Viteslerinde bir problem olduğunu düşünüyorum. Geçişler çok smooth değil. Arada da böyle viteslerde şey problemi yaşıyorum. Ben vitesi aslında düşürüyorum veya yükseltiyorum. Ama arka tarafta herhangi bir aksiyon yok. Belki ona hassas bir ayar yapılması gerekir. Üzerinde Shimano Altus vites grubu var. Tamam, süper bir şey değil. Başlangıç seviyesi bir vites. Fakat bu kadar da değil tabii ki. Daha önce kullandım, biliyorum. Şu ayarsızlıktan dolayı kaynaklandığını düşünüyorum.
Bir miktar ayar yapılması gerek viteslere. Onu da bir ara müsait olduğumda yaptırtırım yani. Çok rahatsız etmiyor.
Yolculuğumun yaklaşık, bakayım, kontrol edeyim. Yanlış bilgi paylaşmayalım. Doğru. Yaklaşık olarak 18. kilometresindeyim yolculuğumun. Ve eve varmadan önceki son yokuşum. O yüzden artık yorulmaya başladım. Ayaklarıma ağrılar hissetmeye başladım kaslarımda. Bir kilometre sonra evde olacağım. 20 kilometre civarı bir yol yapmış oldum. Tabii çok fazla inişli çıkışlı. Bu bölgeyi bilenler bilir. Ama ona rağmen 20 kilometre ilk sürüşümde yıllardır sürmediğim bisiklete binip yapabiliyorum. Tabii bu elektrik destekli olmasından kaynaklı. Normal bir bisikletle bu yolculuğu yapmam mümkün değildi. Bu yokuşları inip çıkmam mümkün değildi yani. Aslında mesafe olarak düz yolda 20 kilometre belki yapılabilir. Ama bunu bu kadar yokuşu içeren bir güzergahta mümkün değil. Yani bana hiçbir güç yaptıramaz, öyle söyleyeyim size. Ama elektrikli olunca işler tabii çok daha pratik, çok daha az enerjiyle halloluyor.
Sevgili arkadaşlar, ve 19 kilometre civarı bir yolculuk yaptık Yamaha Crosscore bisikletimle birlikte. Videonun sonuna paylaşacağım yaptığım güzergahı. Bayağı inişli çıkışlı, yokuşlu bir yolculuk oldu. Tahmin ettiğimden daha az yoruldum. Ben 10 kilometrelerde falan yorulurum diye düşünüyordum ama 19 kilometreye kadar gidebildim. Elektrik desteğiyle birlikte bu sürüşü çok kolaylaştırmış Yamaha ve gerçekten çok keyif alarak, çok eğlenceli bir şekilde yokuşlarda yorulmadan, düz yollarda gayet güzel hızlanarak yolculuğumuzu bitirdik. Umarım videomu beğenir, yorum yapmayı esirgemezsiniz. Size bundan sonra motovlogun yanında bir de bisiklet vlogu çekeceğim. Beni izlemeye devam edin.